Herkese selamlar millet. Tekrardan yine birlikteyiz. Bir önceki videoda e, önümde duran Samsung Galaxy M yirmi marka modelli telefonun kutu içeriğini incelemiştik. İçeriğinde neler var onlara bakmıştık. E, şimdi ise oyun performansı ve e, video ve fotoğraf performansını inceleyeceğiz. E, öncelikle şunu belirteyim, ben çok fazla Android oyun oynamadığım için hangi oyunlar telefonu daha çok zorluyor, hangi oyunlar daha çok ee, bir telefon sistemi istiyor bilmiyorum. O yüzden en meşhurlarına bakmaya çalışacağız bugün. Birisi Asphalt dokuz, bir diğeri ise P U B G Mobile. Zaten P U B G Mobile herhalde en popülerlerinden bir tanesi. O yüzden o birazcık daha önemli diye düşünüyorum. Onun dışında hemen şöyle baktığımız zaman, e, ışığımız tamamen açık. Aşırı canlı bir rengi var telefonun. Ekranındaki gördüğünüz detaylar. Dilerseniz artık oyuna geçelim. İlk olarak Asphalt dokuzla bir başlayalım bakalım. Oyunlarda, e, birçok, özellikle P U B G'de sesini biraz kısalım. Yeterli sanırım. P U B G'de, e, diğer çeşitli grafik ayarlarına, e, değiştire değiştire bakacağız. Bu oyunda sanırım çok da fazla bir grafik ayarı yok. Zaten oyun ayarlarına geldiğimiz zaman görüntü kısmından bakıyoruz. Yüksek kalite diyor. Şöyle göstereyim, daha rahat görünecek. Yüksek kalite diyor. Yani daha fazla bir ayar yok sanırım bu oyunda. Şöyle geri gelelim. Bir yarışa girelim. Bakalım yarışta nasıl bir performans sergileyecek telefon. Yanılmıyorsam üç gigabayt kadar bir RAM'i var. Çift işlemcili olması lazım. İşlemcinin bir nokta sekiz civarı olduğunu falan yazıyordu da ben şu an rakamsal değerleri hatırlamıyorum. Onları siz zaten bütün detaylarını kendiniz, e, bütün teknoloji sitelerinde inceleyebilirsiniz. Ürün detaylarına baktığınız zaman bütün özellikleri yazıyor. Ben tek tek anlatmayacağım fakat oyunda nasıl bir performans veriyor birinci elden size göstermek istiyorum. Öncelikle bir yarışta başlayalım bakalım. Değişik bir haritada yarışa başladık. Gayet akıcı ve net bir şekilde oynatabiliyor şu an için. Bu nasıl bir harita böyle? Hmm, böyle mi yapmışım ben? Ben telefonu kendi sensörüyle oynuyorum zannediyordum. Sanırım öyle değilmiş.
Çok uzun bir yarış oldu <laughs> sanırım. Yani genel olarak asfaltta böyle kasmadan gayet akıcı bir şekilde oyunumuzu oynayabiliyoruz. Bu oyunda tatmin etti beni açıkçası. Ben çok oynamam böyle Android oyunları fakat oyunda yeterli bir performansı olduğunu düşünüyorum telefonun. Dilerseniz asıl önemli olan ve herkesin de merak ettiği P U B G performansına geçelim. Bu yarışta böyle bir ufak size aklınızda bulunacak bir detay olarak oynanmış olsun. P U B G Mobile'a girelim. Ben buna sabah giriş yapmıştım. Bütün her şeyini ayarladım. Sadece maça girip incelemek var. P U B G'yi e, değişik ayarlarda oynayacağız. Yüksek ayarlarda, akıcı grafiklerde, yüksek dediğimde H D. Onun bir aşağısı dengeli ayarlarda da deneyeceğiz. En idealini bize bulduğumuz zaman oynatır mı oynatmaz mı ona bakacağız. Ondan sonra da e, siz artık sizin kanaatinize kalmış telefon alınır mı alınmaz mı? bin altı yüz liralık bir telefon nasıl bir performans sergiliyor? Değer mi parasına, gerçekten fiyat performans mı? Bunu da size bırakıyorum. Evet, şimdi P U B G'nin menüsündeyiz. Ee, görmüş olduğunuz üzere ayarlarımıza direkt bir bakalım. Hangi ayarlarda nasıl oynuyormuşuz. Grafikler kısmına geldiğimiz zaman ben bunu bu sabah akıcı ve, e, dengeli olarak ayarlamışım. Telefon şu an tam netlemiyor ama siz zaten yerlerinden biliyorsunuz P U B G Mobile'ı. Akıcı ve, e, kare hızı yüksekmiş. Böyle bir halde oyuna bir girelim. Tekli haritada Erangel haritasına bir giriş yapıp bakalım bakalım. Evet, oyunumuza girdik. Görmüş olduğunuz gibi düşük ayarda, yanlış, yanlış hatırlamıyorsam kare hızı yüksekti. Ayarlarımız düşüktü. Görmüş olduğunuz gibi gayet akıcı bir şekilde elli beş altmış F P S arası bir F P S ile oyunumuzu oynuyoruz. Oyuna girdiğimiz zaman ilerleyen saatlerde, ilerleyen dakikalarda diyeyim daha doğru, ayarları değiştireceğim. En yüksek telefonu bize sağlayabileceği en yüksek ayarlarda ne kadar bir F P S alacağız, onlara bakacağım. Şu an görmüş olduğunuz gibi gayet yeterli bir F P S'te oyunu oynanabiliyor. Kasmadan, donmadan. Şöyle olabildiğince kamerayı çeviriyorum ki asıl mevzu zaten kamera döndüğünde kasınca ortaya çıkıyor. Evet, şimdi uçak bölümündeyiz.
Sesleri de kıstım ki herhangi bir trolle karşılaşmayalım diye.
Az loot yapabileceğim bir yere atlayayım. Oradan bakarız. Uçağın gidiş güzergahımızda zaten Mylta, Mylta'ya yakın gidiyor. Oraya bir atlayıp bakarız. Olabildiğince kalabalık şehre atlamak istiyorum ki orada e, kasıyor mu kasmıyor mu bakmak için ideal olduğunu düşünüyorum. Yavaş yavaş da artık atlayabiliriz. Hiç sessiz olmuyor be bu oyun. Ben atlayamadım, kusura
Bakmayın ama <laughs> Mylta'nın yakınına düştük. Telefondan da hiç oynamayı beceremiyorum ben P U B G Mobile'ı. O yüzden acemiliğimin de kusuruma bakmayın. Şimdi oyunumuza atladık. Atladığımız gibi şöyle bir etrafa bakalım. Oyunumuz gayet akıcı. Hiçbir şekilde e, kasma, donma efektleri hiçbir şeyi yok. Rahat oynatıyor. Ama bu ayarlar dediğimiz gibi kare hızı yüksek, e, grafikler ise dengelinin bir aşağısındaki yanlış hatırlamıyorsam. O da hangisiydi? Akıcı mıydı? Tam hatırlayamadım şimdi. Bir tane silah bulalım da birazdan botlar gelir. O botlar geldiğinde rezil olmayalım. Bunu hiç beceremiyorum. <laughs> Tamamen acemilik. Bir tane bot geldi sanırım. Kaçalım biz. Tamam. Vuracağım zaten. Tamam, sen bir öl. Loot'unu şöyle hemen ayaküstü alalım. Çünkü ileride adam gelirse onlar bizi öldürür. Şimdi ayarları bir değiştirip öyle bir bakalım. Şuradan. Evet. Dediğimiz gibi akıcı grafik ayarları, e, kare hızı ise yüksekti. Şimdi bir dengeli yapalım. Öyle bir bakalım. Şunu da klasik yapalım da standart olsun. O biraz zevk meselesi. Şimdi gördüğünüz gibi akıcı yaptığımızda da yine gayet oynatan bir e, grafik var. Görmüş olduğunuz gibi. Ama bu altmış F P S değil, hissediliyor yani. Ufak bir takılma var. O yüzden e, dengeli grafik ayarlarında çok da güzel oynattığı söylenemez. Şu silaha geçelim. Yani bu şu an botla bot kapışıyor gibi bir şey oluyor. Heh.
Şimdi şöyle bir detay söylemem gerekiyor size. Oyun e, akıcı oynanıyor, tamam. Fakat şöyle bir durum var. Bu telefonun çözünürlük ayarları gerçekten yüksek. Yani telefonun bize sunabileceği ekran piksel sayısı yanlış hatırlamıyorsam ya bin seksenin üzerinde olduğu kesin de e, ya da tam bin seksen. O yüzden hani bütün detaylar güzel bir şekilde görünüyor. Yani tamamen bulanık bir ortam söz konusu değil. Bu yüzden e, telefonu şu an canlı canlı oynadığım zaman daha net bir şekilde karakterin saç detaylarına kadar hepsini görebiliyorum. Bu detayı da size söylememde fayda var. Yani ne kadar şey düşük de olsa. Nereden sıkıyorlar? Şuradan sıkıyorlar. Silah desteği de olmasa. Tamam, saçma sapan bir şekilde öldürdük ama işe yaradı. Son olarak yüksek ayar çevireceğim. H D R'a geçtiğimiz zaman bu özellik cihazında kullanılabilecek, kullanılabilir olabilecek diyor ama geçmiyor. H D vaziyette bakalım H D'de nasıl olacak. Evet, H D'de de görmüş olduğunuz gibi yine oynatıyor. Fakat, e, bu sefer kasma daha da arttı. Büyük şehirlerde daha çok kasacağını düşünüyorum. yirmi beş otuz, e, F P S civarı şu an yanlış hatırlamıyorsam. Düşük bir ayar söz konusu yüksek ayarda. Fakat, e, şöyle bir gerçek de var ki kaçımız bin altı yüz liralık telefonla en güzel ayarlarda bu oyunu oynayabiliyoruz. <laughs> Fiyat performans olarak bakmak lazım. Telefona yüksek ayarlarda çok aşırı derecede akıcı oynattığı söylenemez fakat oynatıyor diyebiliriz. Yani bu ayarlarda ben oynarım, bana sıkıntı olmaz diyen varsa kendisinin tercihidir. Ben yine ilk baştaki ayara çeviriyorum. Tamam diyorum. Oyuna giriyorum. Ve tekrardan devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet akıcı bir şekilde. Herhangi bir kasma, donma yok. Evet arkadaşlar, oyun performansı da böyle P U B G'nin. Bence gayet yeterli. bin altı yüz liralık bir telefon için gayet hoş bir görsel, gayet hoş bir grafiğe sahip. Zaten ekran ölçüleri de, e, çok geniş olduğu için, ekranda herhangi bir kalabalık olmadığı için ve telefonun kendi pikseli bize sunduğu çözünürlük ayarları yüksek olduğu için, e, canlı birinci elden oynadığınızda gerçekten net bir görüntü elde ediyorsunuz.